Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Call of Duty Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Call of Duty gerçekten geçen bölümde gerçekten çok iyi bir e, izlenme ve like gelmiş. Hepinize bu yüzden çok teşekkür ederim. Beklediğimin üstünde gelmişti. Arkadaşlar e, bu arada bir açıklama yapacağım. Brawl Stars neden gelmiyor diyorsunuz. Arkadaşlar Brawl Stars'a e, gelmesi sebebini ben de bilmiyorum. E, ama gelecek yarın bomba gibi bir bölüm atacağım. Hani o bizim attığımız çift hesaplaşmalı var ya, onu üçlü bir şekilde oynayacağız ve belki hesap e, tekrar hesaplaşmalı olur, onu bilmiyorum. E, Bekir garanti olacak videoda ama e, Kaan olur mu onu tam bilmiyorum ya da başka biri. Arkadaşlar efsane bir bölüm gelecek yarın, onun için saat her zaman attığımız sa- e, videoda biliyorsunuz saat on birde atıyorum. Saat on bire pusu kurun direkt. Arkadaşlar gerçekten efsane bir bölüm geliyor. Arkadaşlar bu bugün e, gördüğünüz gibi Call of Duty Mobile oynuyoruz yine. Her zamanki gibi. Bu sefer oyunu anlatmayacağım arkadaşlar. E, zaten hepiniz oyunu geçen e, videomu izlemediyseniz o videoyu anlayabilirsiniz oyunun ne e, olduğunu. Arkadaşlar bu sefer fazla konuşmayacağım videoda. Tam böyle bir kendinizi savaşın içinde hissedeceksiniz. Gerçekten çok güzel olacağına inanıyorum. Böyle bu tarz videolar gelsin çok e, söylerseniz sevinirim. Geçen videonun altına koyduğum gibi bir şarkı koyacağım. Ve videoda çok azıcık konuşacağım. E, bakalım bu şekilde daha çok beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? Sizin e, beğenileriniz çok önemli. Bu arada Brawl Stars'ta ne tür şeyler yapmamızı istiyorsunuz yorumlarda belirtin. Arkadaşlar Bekir o kadar istiyorsunuz. Bekir'de ne buldunuz ya? Gerçekten. <laughs> Bekir çok istiyorsunuz. Bu yüzden e, Bekir bulmam biraz zor. Bakalım. Arkadaşlar yarın ama dediğim gibi mükemmel bir video gelecek. Onun için pusuda kurun. Şimdi arkadaşlar e, maçımızı seçmemiz gerekiyor. Maça hangi maça girelim? E, bir dakika ya. Nasıl? Dün daha çok harita yok muydu ya? Bana mı öyle gelmiş? Girelim arkadaşlar. E, Crossfire'da e, şeyli oynarız. Sinip oynarız ve güzel olur. Arkadaşlar dediğim gibi maçta fazla konuşmayacağım. Ve maça geçiyoruz arkadaşlar. O yüzden sesim e, az konuşacağım için arka plana şarkı daha sesini daha çok açacağım. Bu şekilde benim sesimi az duymuş olacaksınız. Ara sıra e, şarkı sesini kısıp ben de konuşmaya başlarım. Ve arkadaşlar maça geçiyoruz şu an gördüğünüz gibi yükleme ekranı hızlı bir şekilde geçiyor zaten. En fazla en fazla burada otuz kırk saniye bir şey bekliyorsunuz. O da sıkıntı değil. Tabi internet çok yavaşsa o zaman onu bilemem. Arkadaşlar geçtik, hemen burada sniper'ımızı seçelim. Dediğim gibi geçen bölüm fazla ilgi gelmiş. Ondan dolayı böyle, bu şekilde yapıyorum. Burada zaten anlatacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi maçımıza geçelim. Şöyle arkadaşlar ee, tabanca ile geldim buraya kadar. Bak şu bir. Aa ölmedi. Şu bir. Şu iki.
Şu an dört kill var. İkisi benden. Aa, çok saçma bir yerde dürbün açtım. Adam geldi. Ah! üç dört. Oo, çok güzel. Şuradaki adamı da alırsam. Ah, kaçtı. Ama bir yerinde dur ya. Şu arkadan aa, vuramadım ya. Çok kötü kolsuzluk yaptım. Ya ben kolsuz muyum? Aldım. Şunu da aldım, çok güzel. Hemen arkadaşlar şunu şuraya getirip kuralım buraya. Buradan adamları alsın. Şuradan şöyle alayım. Oo, iki kişi birden aldım. Arkadaşlar şimdi helikopter yollayalım. Bakın helikopter nasıl bir şey. Hemen helikopter yollayalım da yanlış yere yolladık. Aha. Adam eğildi mi bana mı öyle geldi? Şöyle bir alalım. Seni bir aradan çıkartalım. Şurada o tarafa doğru koşarken vuralım. Ya benim şu alet beni koruyamadı. Heh. Tam oh bizim alet oh oh. İndirdi hepsini. Bir tane daha şu aradan aldım. Alev silahını deneyelim. Geçen maç fazla deneyememiştik. Adamlar öldürmeyin ama. Adam alev silahını deneyeceğim. Yan reis burada. Başka başka başka. Kardeş selamünaleyküm. Sen de şöyle bir yan. Arkadaşlar bu arada süresi var bunun. Süresi bitmeden almam lazım. Ah, öldüm. Ama şey son kez birini aldım. Şu an oyuna odaklandığım için fazla konuşamıyor olabilirim. Yani fazla da konuşamıyorum. on beş killimiz var. Çok iyi değil mi ya? Odaklanınca arkadaşlar iyi bir kill kasabiliyoruz. Geçen maç kolsuzluğumu biliyorum. Bu maç kolsuzluğumuzu yendik. Şu tekrar şuraya bir silahımızı kuralım. Tabii silah da birkaç kill almıştır arkadaşlar. Hatta şuradan birini daha aldık. Şuradan aha kolsuz. Ya ay nöbetçi silahmış ya, ben de ben aldım zannettim. Şimdi şuradan bunları da yiyelim. Hemen şuradaki şeyimizi yollayalım şunu da. Bakalım adamlar nerede? Tam şuraya. Hop bam. Aa, aa öldü. İki kişi öldü. Çok güzel. Arkadaşlar efsane e, aletleri de efsane kullandı. Selam aleyküm. Ölmen lazım ha. Ping mi var bende ya? Ona nereden bakabiliyorduk onu bilmiyorum. Ay bomba geldi, bomba geldi, bomba geldi. Şurada biri var herhalde. Şu tarafa doğru bir bomba. Aha maç bitti. Bu maç birinci olduk arkadaşlar. O garanti zaten elli altı. Of, efsane almışız ama ya.
Arkadaşlar bu arada benimle oynamak isteyenler varsa yorumlarda belirtirlerse sevinirim. Yani oyuncu adınızı bırakırsanız arkadaş olarak ekleyebilirsiniz beni. Ve birlikte oynarız, hatta isterseniz videoya bile çıkabilirsiniz. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun ya. Ya böyle arkadaşlar geçen bir insan e, galiba e, yabancı videonun altına yorum yazmış. O kadar sevindim ki. Ve adamın dört yüz yirmi bin abonesi varmış. E, onun yorum yazması beni gerçekten çok heyecanlandırdı. Böyle yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci skor iki bin yüz doksan. Ve yüz kırk bin abone yok, dört yüz bin abonem neydi? Ve seviye atladık. Arkadaşlar dediğimiz gibi seviye atlamak çok kolay ya. O videodan sonra bir daha hiç girmedim he. Onu söyleyeyim. Evet, çoğu maçlarında beş skor serisi kullan. Onu yapmışız. Ne diyor? Sonra kardeşim sonra. <laughs> Arkadaşlar şimdi ikinci maçımıza geçelim. Ama hangi haritada olsun ikinci maçımız. Arkadaşlar hakimiyet oynayalım bir kere daha. Hakimiyeti hiç oynamadık. Hakimiyette nasıl oynanıyormuş? Şu haritayı oynayalım ya. Bu harita e, sevilen bir haritalardan biri. Bakalım bu e, şeyle oynayacağız bu sefer. Taramalıyla oynarız arkadaşlar. Taramalı da biliyorum. E, kolsuz olabilirim biraz ama sniper'da iyiydim. Gerçekten siz de gördünüz onu. Çatır çutur indiririm adamları arkadaşlar. Dediğim gibi yarın saat on birde yarın saat on birde Beko ile efsane bir video geliyor. O videoya var ya arkadaşlar bayağı bir like bekliyorum. Çünkü ilk e, cezalı kapışmamızı gerçekten çok beğenmişsiniz. Bu yüzden çok mutlu oldum. Aslında Call of Duty Mobile bölümünde de çok gelmiş. on bir, on bir like ne gelmişti? on, arkadaşlar on, on bir like'a seviniyoruz ya. Büyük YouTuber olmak neredeydi be? Millet yirmi bin ister, biz on like isteriz. Vay arkadaş. Ama ileride gelişeceğiz arkadaşlar. Bunu yazın bir kere ya. İnşallah arkadaşlar bu yıl bitmeden bir beş bin on bin abone olursa gerçekten çok sevinirim. Ama çok zor gibi gözüküyor ya. YouTube bize önermesi lazım. YouTube abi, YouTube abi. Arkadaşlar hakimiyeti ben e, şeymiş galiba. Bir yerde okumuştum. A, B, C diye bölgeler varmış. Bu bölgelere e, siz kendinize göre almanız gerekiyormuş. Güzel. Bizimkiler alsın oraya. A'ya doğru koşalım biz. Aslında direkt biz B'ye alsak çok iyi olurdu. Ben bu adamı takip edeceğim.
Everywhere, freaks and fairies, dykes and fairies, tell me where it's empty.
Ya ben kolsuzum ya. Vallahi kolsuzum ya. Ne oldu be?
Tax the rich, feed the poor, till there are rich no more.
Acaba bu arada karantinada ne yapıyorsun onları da yorumlara yazarsanız. Kolsuzum işte, kolsuz. Ya ben de pink mi var, millette mi var onu anlamadım. Şöyle bir iki kişiye denk geldik sadece. Aldım bak, bunda pink yok herhalde. Aa, kolsuz. Kolsuz değilim tamam, iki kişi aldım arkadaşlar. Kolsuz olmazsınız böyle. Ha adam geliyor, adam geliyor. Sen Ne işin var oğlum burada? Sen kimsin? Bu arada arkadaşlar bu arada bana falan uğraşamam yani. Ağlayamam. Ben şuradan birini daha aldık arkadaşlar. Öldüremiyorum. Çok vurmaya çalışıyorum fakat yine de savaşıyorum yani. Ya bunu nereden geliyor? Aa, adam öldürebiliyor musun sen ya? Ben anlamadım. Şöyle bir daha vuralım. Aldık ki canım ya. Ne yapalım? Oğlum dur sakin ol. Şöyle kafalar var işte. Şunu aha, aha bir dakika bir dakika bir dakika. Tam şu eve. Kafaya bam. Öldü mü? Ölmemiş. Hayır hayır hayır. Bu arada benim arabam değil. Ya kolsuz oğlum sen kardeşimsin valla. Şöyle şuradan sniper'ımıza geçelim biz de. Sniper almış. Bu arada böyle bir yapmış böyle işler. Aha. Zafer. Almanın yerinde Şimdi taraf değiştirdik. Aa, altın kafa ben göremiyorum. Evet, adam bir arada bir arkadaşlar merak etmiştim ya. Arkadaşlar dediğim gibi videolarımız yaklaşık on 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 beş dakika arası oluyor. Bazen on altı yirmi dakika olabiliyor. E, bir zaman beş dakika bölüm e, videosu yetmişti. O yüzden buradalar bu arada. Aslında ölmeye çalışıyorum ama hala yapmıyor. E, o yüzden biraz yapışıyor. En çok izlenen videomuz o olmuş. seksen dokuz olmuş. Dediğim gibi Allah seni oha. Oğlum bir taşla üç kuş vurdu ya. Manyak adam. <laughs> Şöyle bir bakalım etrafa. Şurada bir arkadaşımız var. Alamadık. Bir daha vurduk. Aa, tam üstüne geçti. Arayacağım. Allah'ım yarabbim. O taradı bizi. Minigun'ı varmış adamın. Şuna bak, minigun'ı çarpıyor. Çat çat çat. Arkadaşlar bu arada ee, ne diyeceğimi unuttum ya. Diyeceğimi unuttum ya. Üzülüyorum. Diyeceğimi unuttum. Aha. Bekle gel buraya gel. Yakacağız oğlum seni, yakacağız. Yakacağız gel. Nerede ki bu? Ha, buradan çıkılıyor. Ama üç hakimiyeti de kaybetmişiz biz. Ya ama yeter artık be. Sal bizi. Mayın mı bırakmış ne? Aha, biri. Ya kolsuz ben kolsuz. Aha, tabancayla alır mıyım? Aldım birini tabancayla, diğerinin de canı az. Neredesin kart? İkisini mi aldım sen? Burada altmış dört altmış oldu ya. Çok kötü oldu. Şuradan şöyle yaptık. Ondan sonra kafayı çıkarma Buraya koydum. Çıkarlar mı çıkarlar? Çıkarmazlar. Şöyle bakalım. Var mı şu etrafta biri? Orada biri yok da. Allah. Baba istediğim şey Mustafa ne yapıyor? Bu bir işe yarar Mustafa diyecekler. Bam. Kafaya koydum bir tane adamı. Bu adam ölür. Bu adam ölür. Bu adam ölür artık. Ben alacağım. Her şeyi de ben yapayım değil mi? Oğlum yetmiş yedi yetmiş iki nasıl oluyor ya? Şuradan birini daha aldım. Allah. Aga bunlar şeyle çok vuruyor ya. O atlı bombayla çok vuruyorlar. Bak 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 bak. Bizimkiler de görmüyor zaten. Niye ölüyorlarsa? Sen de vurabiliyor musun? Öldüm. Ölmedi. Öleceğiz öleceğiz oğlum. Bomba yiyor. Kafaya bomba vuruyor. Arkadaşlar bu maçı kaybettik ya. Biz de ama kaybetmemiz nedeni arkadaşlar böyle bir şey var mı ya? Adam yapmış oraya. Call of Duty bir ve iki yarı önde bitirmiştik. Ama arkadaşlar olsun, bu bölümde de buraya e, sonuna geldik arkadaşlar. Bence güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Bu neyse merak ettim bunu. Acaba bu adam kaç level? Ona bakabiliyor muyuz ya? Bilmiyorum arkadaşlar bakıp bakamadığımız ama dediğim gibi Call of Duty bölümlerinin daha çok gelmesi için dediğim bu videoda on like atarsanız bir sonra e, her on like atacaksınız tabii yarınki video değil. Eğer e, e, on like geldiği gibi atacağım arkadaşlar ama Ice Cream videoları da gelecek. Ice Cream gerçekten güzel bir like de gelmiş. Güzel bir izlenmesi de var. Kanalda en çok izlenen videomuz. Şu iki yüz, iki yüz euroyu çok merak ettim kimmiş. Arkadaşlar işte böyle. Bu arada ne veriyor bize ya? Araba deseni mi o ne? Bir arkadaşlar bu arada e, dediğim demeyi unuttum. E, ben hep çok oyunculu maç giriyorum arkadaşlar. İsterseniz Battle Royale atarız. Battle Royale'de isterseniz bir sonraki bölümde olsun. Battle Royale'i hiç oynamadım. E, ne diyor? on beş dakikalık bir maçmış. on beş dakikalık yeterli bize. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.